Herkese merhaba, ben Açelya, bu da Kumi. Kanalımıza hoş geldiniz. Gitmek mi istiyorsun? Tamam. Sevgi saati bitti o zaman. Bugün iki bin yirmi beş hedeflerimiz hakkında konuşmak istiyorum. Ben normalde yıllık hedefler koyan bir insan değilim. Birazcık daha bu arada ben çayımı aldım. Siz de çayınızı kahvenizi alıp gelin. Hatta yanınıza bir tane de kağıt kalem alın. Belki içlerinde size de ilham verecek olan maddeler olabilir. Onları da not almış olursunuz. Birazcık daha kısa dönem hedefleri insanıyım. Haftalık hedefler, aylık hedefler, zaten her hafta haftalık plan yapıyoruz, onu görüyorsunuz. Aylık hedefler, maksimum üç dört aylık hedefler, yani mevsimlik hedefler koymayı severim. Ama bu yıl benim için biraz farklı olsun istiyorum. Belki her yıl böyle düşünüyoruz ama bunu gerçekten bu sefer inanarak, hissederek, çok isteyerek söylüyorum. Ve bu videoyu da birazcık böyle vizyon panosu gibi internete salmak istedim. Seneye iki bin yirmi altıya girerken bu videoyu dönüp izlediğimde hangi sözlerimi tutabilmişim, hangi maddeleri başarabilmişim bunu görmek istiyorum. Önümde on beş tane hedef var ve her biri hakkında bir dakika bile konuşsak video on beş dakika süreceği için bazılarını kısa kısa geçeceğim, bazıları hakkında biraz daha uzun konuşacağız. Bu listenin en başında bu arada elimde de bir tane defter var ama bu biraz her şey defteri, böyle aklımdakileri not aldığım bir defter. Bunları bu videodan sonra kesinlikle temize geçireceğim. Ajandamdaki hedefler kısmına yazacağım. Bu listenin en başında kendime iyi bakmak, sağlıklı olmak, sağlıklı beslenmek ve düzenli yürüyüş yapmak var. Aslında hepimizin listesinin en başında yer alması gereken bu ve kendime iyi bakmaktan kastım sadece sağlıklı beslenmek ve düzenli işte egzersiz yapmak değil. Aslında kendime iyi davranmaktan da bahsediyorum. Ben otuz yaşıma girerken şunu fark ettim. Ömrüm boyunca hep başkalarını ön plana koymuşum. Kendime iyi davranmaktan kastım aslında bu. Kendimi ön plana koymak istiyorum artık ve bu yıl bunu yapmaya başladım. Bazı büyük kararlar aldım. Kimileri iyi oldu, kimileri kötü oldu ya da kötü oldu gibi görünüyor. Belki ileride iyi bir şeye dönüşecek ve bunu devam ettirmek istiyorum. En basitinden çok basit bir örnek vereceğim. Bazen gerçekten karşımızdakini üzmemek için bazı şeylere aslında hayır demek istiyorken evet diyoruz. Bunu yapmak istemiyorum. Bu bir buluşma talebi bile olabilir. Aslında o gün evden hiç çıkasınız yoktur ya da başka bir planınız vardır. Evde yapmak istediğiniz başka bir şey vardır. Ama sırf arkadaşınızı kırmamak için o gün o dışarı çıkmak istediğinde evet diyorsunuzdur. Bu bile çok güzel bir örnek olabilir aslında. Basit bir şey gibi görünen ama aslında kendiniz için yapabileceğiniz büyük bir adım. O gün arkadaşınıza benim bugün canım dışarı çıkmak istemiyor ya da ben bugün evde şunu yapmayı düşünüyordum, kendime şöyle bir vakit ayırmayı düşünüyordum demek. Ben bunu bu yıl birazcık yapmaya başladım ve kendimle gurur duyuyorum. Her zaman bu beni iyi mi hissettirdi? Hayır, bazı geceler beni uykusuz da bıraktığı oldu. Bazı kararları alırken dediğim gibi, çünkü çok küçük şeylerden sadece bahsetmiyorum. Ama küçük adımlarla başlayarak büyük adımlar attığım bir yıl oldu diyebilirim. Bazı kararları alırken günlerce uykusuz kaldığım oldu. Ahmet'in başını şişirdiğim oldu. Ama bir yılın sonunda bu yeni yıla girerken şunu fark ettim ki kendimle ilgili çok doğru kararlar almışım. Ve bunu gerçekten bu yılda devam ettirmek istiyorum. Sağlıklı beslenmek ve düzenli yürüyüş yapmakla da ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Ben son yıllarda sağlıklı beslenme olayını çok iyi kotarıyordum. Hala çok kötü olduğumu söyleyemeyeceğim ama birazcık abur cubur bağımlılığı geliştirmiş olabiliriz Ahmet'le. Şu ada mutfağının arkasında iki büyük poşet dolusu cips var ve ben cipse dayanamıyorum. Cipse karşı ayrı bir zaafım var. Tatlıyı da çok severim. Hatta ben tatlıyı daha çok sevdiğimi düşünüyordum cipse göre ama evde mesela çikolata gördüğümde onu yememek için kendimi durdurabiliyorum ama cips gördüğümde kendimi durduramıyorum. O yüzden acilen bu abur cubur işine bir çözüm bulmam lazım.
Düzenli yürüyüş yapmak çok istiyorum. Benim hayatımda hiç hareket yok. Evden çalıştığım için sürekli bu masanın başındayım ve eğilerek çizim yapıyorum. Bu da benim boyun ağrılarıma ve bel ağrılarıma sebep oluyor. Ve kendimi her zaman halsiz hissediyorum. O yüzden artık gerçekten hayatıma bir yürüyüş katmam gerekiyor. Aslında kulaklığı takıp yürümeye çıkmak beni çok mutlu ediyor. Ama soğuk havalarda bunu yapamıyorum. Çok sıcaklarda da zor oluyor ama benim için soğukta daha zor oluyor. Geçen gün bir gaza geldim. Sabah saatlerinde yürüyüşe çıkayım dedim hatta site içerisinde. Ama tam sekiz dakika sonra apartmandan çıkarken yürüyüş modunu başlatmıştım çünkü saatimde. Tam sekiz dakika sonra yüzüm felç olmuş şekilde eve geri döndüm. Ama bir şekilde bulacağım bir çözümünü. Gelelim diğer hedefimize. İlk hedefimizle ilgili çok konuştuk çünkü. İki tane sosyal medya ile ilgili hedefim var. Onları beraber söyleyeceğim. YouTube kanalımda yirmi bin aboneye ulaşmak. Bunu söylemişken eğer kanalıma abone olursanız bu konuda bana yardımcı olmuş olursunuz. Ve Instagram'da beş bin takipçiye ulaşmak. Instagram hesabımı da buraya yazıyorum. O konuda da yardım etmek isteyenler olursa diye. Bu arada ben sizin hedeflerinizi de çok merak ediyorum. Instagram'dan bana mesaj atarsanız hedeflerinizle ilgili bir sonraki haftalık planlama videomda pazartesi günü onlardan da bahsedebilirim diye düşünüyorum. Mesajları açıp okuyabiliriz diye düşünüyorum. Bu YouTube kanalı bu arada yirmi bin abone birazcık uçuk bir rakam olabilir ama bu rakamı birazcık bilerek yüksek tutmaya çalıştım. Çünkü neden olmasın ki? Hayal kurarken her zaman büyük kurmakta fayda var. Ben birazcık fazla konuşabilen bir insanım. Özellikle iş böyle hobilerime ve sevdiğim şeylere gelince. Mesela geçen yıl bu ajanda muhabbetiyle o kadar fazla arkadaşımın ve özellikle Ahmet'in kafasını şişirdim ki size anlatamam. Ama sonunda bunlarla gerçekten ilgilenen ve bunlar hakkında konuşmaktan gerçekten zevk alan insanlarla birlikteyim. Sizden gelen mesajlar, yorumlar beni o kadar mutlu ediyor ki, o kadar motive ediyor ki. Ve şunu fark ettim, bu kanalın çok muhteşem bir kitlesi var. Çok muhteşem bir kitle takip etmiş bu kanalı. Eleştirilerinizi, onaylamadığınız şeyleri o kadar kibar ve saygılı bir şekilde ifade ediyorsunuz ki hepinize teker teker hayranım. Ve ben birkaç ay önce bu kanalda aktif olarak video paylaşmaya başlamadan önce Ahmet'e şöyle bir şey söylediğimi hatırlıyorum. Ben artık gerçekten kaliteli şeylerden hoşlanan, aynı hobilere sahip olduğum yeni arkadaşlar edinmek istiyorum. Öyle insanların etrafında olmak istiyorum demiştim. Ve bu gerçekten oluyor. Umarım çok daha büyük bir aileye dönüşürüz. Diğer hedefimize gelecek olursak, daha üçüncü hedefte miyim, dördüncü hedefte miyim? Yok, dördüncü hedefe gelmişim. En az bir yeni şehir görmek. Bu bazılarınız için çok komik ve çok küçük bir hedef gibi görünebilir ama benim için gerçekten büyük bir hedef. Çünkü ben tam bir ev kuşuyum. Ahmet de öyle. Çok fazla gezen bir çift değiliz. Ama Ankara'da bile görmediğim çok fazla yer var ve birazcık daha fazla gezmek istiyorum. En azından yeni bir şehir görmekle başlamak istiyorum bu yıl. Küçükken yazları sadece yazlığımızın olduğu yere gidiyorduk ve orada da çok fazla gezen bir aile değildik. O yüzden hani şu aralarda Ahmet'in ailesinin yanına gidiyoruz, Antalya'ya gidiyoruz. İşte bazen Ahmet'in kardeşini görmeye İstanbul'a gidiyoruz. Bunlar bile benim için çok güzel yenilikler oluyor. Ama bu yıl bu şehirlerin dışında bir şehir görmek istiyorum. İki yıl önce Aysun'la Sinop'a gitmiştik ve şehrin her yerini gördük mü bilmiyorum ama kesinlikle hakkını verdiğimize eminim. Ve geçirdiğim en güzel tatillerden bir tanesiydi. Bu yıl da buna benzer bir şey yapmak istiyorum. Görmediğim bir şehri keşfetmek istiyorum. Bunu Aysun'la mı yaparız, Ahmet'le mi yaparız bilmiyorum. Çünkü Ahmet izin alabilecek mi şu anda belli değil. Gönül ister ki ikisiyle de birden yapabileyim ama zaman gösterecek. Gelelim diğer hedefimize.
Kendi stickerlarım için bir başlangıç yapmak. Bunu neredeyse her videomda söylüyorum, artık çoğunuz da biliyorsunuz ama gerçekten bununla ilgili artık bir adım atmak istiyorum. Hatta şimdiden birazcık böyle sticker sayfası denemeleri yapmaya başladım. Ufak bir yatırım isteyecek tabii ki de. İki tane cihaz almam gerekecek ama o ufak yatırımdan ziyade ben o iki cihazı bu evde nereye koyacağım onu düşünüyorum. Zaten evle ilgili de bir madde var, orayı da geçeceğiz. Gelelim diğer hedefimize. Yeni bir şey öğrenmek. Bu bir hobi olabilir, dil olabilir, enstrüman olabilir, herhangi bir şey olabilir. Eskiden çizim yapmak en büyük hobimdi ama son on yıldır bunu iş olarak yaptığım için eski tadı vermiyor. Tabii ki de yaptığım işi severek yapıyorum ama bir hobiymiş gibi hissettirmiyor en azından. Yeni bir dil öğrenebilirim. Aslında İngilizcemi de daha fazla geliştirmek istiyorum. Herkes zaten İngilizcem muhteşem değil mi diyor ama bence değil. En azından kelime dağarcığımı geliştirebilirim diye düşünüyorum. İngilizce kitaplar okumaya da başlamak istiyorum. O yüzden yeni bir dil öğrenmektense yeni bir hobi edinmek benim için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. İşte şimdi evle ilgili maddeye geldik. Daha büyük bir ev, kendime ait bir çalışma ve hobi odası. Özellikle evlendiğimizden beri Ahmet'le bu hayali kuruyoruz ama bir türlü maddi olarak, manevi olarak o fırsatı yakalayamadık. Bu evde de çok mutluyuz tabii ki de. Küçük mutlu bir evimiz var. Bu arada bir artı bir ev turu yapmayı düşünüyorum ama kırk metrekare bu arada en küçük bir artı birlerden. Ama video çok kısa sürer diye düşündüğüm için emin değilim. Eğer öyle bir video istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Yani çok mutlu da olsak tabii bu ev bazen yetmeyebiliyor. Özellikle kendime ait bir çalışma odası çok istiyorum. Yaptığım işten de kaynaklı bu biraz. Evet, Ahmet gündüzleri işte olmadığı için videolarımı kolay çekiyorum ama en basitinden yayın yapmaya başlamak istiyorum. Ama bana engel olan şeylerden bir tanesi de bu ev. Çünkü akşam saatlerinde yapabilirim yayınları ama yayın yaparken Ahmet'in alanını da kısıtlamak çok istemiyorum. O yüzden biraz yayın işini erteliyorum ama yakın zamanda bir deneme yaparız en kötü ihtimalle. Gelelim diğer hedefimize, yirmi kitap okumak. Aslında bununla ilgili apayrı bir video zaten koymuştum. O yüzden çok uzun uzadıya konuşmayacağım. Ama o videoda kendime on iki kitap hedefi belirlemiştim iki bin yirmi beş için. Ayda bir kitap diye düşünmüştüm ama Ocak ayında şu anda beşinci kitabımı bitirmek üzereyim. Bugün bitireceğim, elli sayfası kaldı. O yüzden yirmi kitaba çıkarttım bu hedefi. Ama yirmi kitabı da geçebilirim gibi geliyor. Belki otuz deseydik daha mı doğru olurdu? Neyse, yirmi kitap olarak kalsın. Daha fazla okursam kimse bana engel olmayacak zaten. Diğer hedefim beş kere sinemaya gitmek. Bu da yine küçük ve komik bir hedef gibi görünebilir ama benim için güzel bir hedef. Çünkü geçen yıl totalde kaç kere sinemaya gittiğimi söyleyeyim. Sıfır. Bu listeye tiyatroyu da eklemek isterdim. Bu arada ikisinden de çok keyif alıyorum. Tiyatroyu da çok severim, sinemayı da çok severim. Ama nedense üşeniyorum gitmeye ve ben sinemaya gitmeye bile üşeniyorsam tiyatroya hiç gitmem. Çünkü evimizden böyle arabayla iki üç dakikalık mesafede bir sinema salonu var. Ve ben sinema salonu konusunda takıntılı bir insan değilim. İlla büyük salon olsun, illa IMAX olsun gibi bir derdim yok. Küçük salonda da gayet keyif alabilen bir insanım. O yüzden beş kere sinemaya gitmek yazdım. Eğer bunu başarabilmiş olursam seneye hem bu rakamı arttırırım hem de bu listeye tiyatroyu da eklerim. Diğer hedefime gelelim. beş konsere gitmek. Bunlardan bir tanesi mutlaka Red konseri olacak. Onu biliyorum. Hatta ikisi bile Red konseri olursa hiç şaşırmam. Nedense Red konserine gitmekten sıkılmıyorum, bıkmıyorum. Ve geçen yıl yine bir tanesi Red olmak üzere yanlış hatırlamıyorsam dört beş konsere gidebilmeyi başardım. Aslında defterimden sayabilirim direkt. Defterim hepsini yazmıştım çünkü.
Ama bu yılda bunu devam ettirmek istiyorum. Gelelim diğer hedefimize. Çok güzel bir tatil yapmak. En az bir yazmışım <laughs> parantez içinde de. Yani bir taneye de razıyım, onu demek istedim. Biz Ahmet'le balayımıza bile geç gidebildik. Geçen yıl yani ikinci yılımızın sonunda dört günlük bir tatil ayarladık ve ben hastaydım. O kadar hastaydım ki size anlatamam. Koridorda bir tane çocuk bağırıyor. Umarım duymuyorsunuzdur. Hayatım boyunca o kadar kötü hastalandığımı hatırlamıyorum. Muhtemelen korona gibi bir şeydim. Çünkü bir hafta boyunca hiçbir şekilde tat koku alamıyordum. Giderken yolda o kadar kötü oldum ki böyle bir saatlik falan yolumuz kalmışken kenara çekmek zorunda kaldık. Devam edemeyeceğim dedim artık Ahmet'e, yani o kadar kötüydüm. Kafam patlayacak gibiydi. Çok garipti. Ve en yakındaki hastaneyi bulup oraya gitmiştik. Serum yemiştim. Öyle birazcık yani bir buçuk saat falan hastanede kalıp dinlendikten sonra yola devam edebilmiştik. O yüzden o tatil çok içimde kaldı. Evet, gideceğimiz yere gittik. O üç dört gün tatili güya tatili yaptık ama ben çoğunlukla yatakta hasta yatıyordum. O yüzden bu maddeyi buraya eklemek istedim. Gelelim diğer maddemize. Ekran süremi azaltmak. Sosyal medyada ve YouTube'da amaçsızca gezinmek artık istemiyorum. Ben bunu normalde yapan bir insan değildim ama YouTube'da aktif olmaya başladığımdan beri nedense, yani neden bu etkili oldu bilmiyorum ama muhtemelen örneklere bakmaya çalışıyorumdur diye tahmin ediyorum. Sabahları mesela uyandığımda, ki zaten erken uyanabilen bir insan değilim, onunla da ilgili bir maddemiz, hedefimiz var. Zaten erken uyanamıyorum, bir de uyandıktan sonra bir saat Instagram'da geziniyorum, onu fark ettim. O yüzden buna bir an önce dur demem gerekiyor. Sabahtan bahsetmişken hemen o hedefimden de bahsetmek istiyorum. Sabah rutini oluşturmak ve güne daha erken başlamak istiyorum. Uzun zamandır evden çalışan bir insan olarak, bu arada ben zaten uyumayı çok seviyorum. Sadece işe gittiğim dönemlerde, tabii ki her zaman evden çalışmıyordum. İşe gittiğim dönemlerde uyanma sorunu yaşamıyordum asla. Alarmın ilk çalışında kalkıp hemen hazırlanıp çıkıyordum. Ama evden çalışırken bunu yapamıyorum. Alarmı kapatıp geri uyuyorum. En erken uyanabildiğim saat on. Genelde on biri geçirmiyorum ama yataktan kalkışım yine bir on biri buluyor. Onda bile uyansam dediğim gibi birazcık da sosyal medya yüzünden. Ve kahvaltımı yap, işte hazırlan, biraz oyalan, biraz etrafı toparla derken masamın başına on iki buçukta oturuyorum. Örneğin şu anda bu videoyu çekerken saat iki buçuk olmuş ve ben normalde bu videoyu sabah kalkıp dokuzla on iki arasında çekip on iki üç arasında editleyip üçten altıya kadar da ya kendime vakit ayırmak ya da çizim işlerime vakit ayırmayı tercih ederdim. Ama bunu nasıl yapabileceğimi bilmiyorum. Bir kere Ahmet'e dedim ki evden çıkarken sekize doğru çıkıyor çünkü o sekize çeyrek kala çıkıyor sanırım. Hani çok böyle erken bir saat olmadığı için dedim ki evden çıkarken beni uyandır. Ama dedim gerçekten uyandığımdan emin olmadan pes etme çünkü ben sana hı hı uyandım deyip muhtemelen geri uyurum sen gidince dedim. Ahmet ne yaptı? Kapıdan, bakın yatak odasının kapısından içeri bile girmedi. Aşkım uyan dedi. Sonra ben ona hı hı dedim ve gitti. Ve ben bunu sonra da hatırlayabildim. Uyandığım anda hatırlamıyordum bile bu olayı. O yüzden Ahmet uyandırma konusunda iyi değil. Bir ara babamdan rica etmiştim. Babam arıyordu sabahları ama babama da böyle bir sorumluluk yüklemek, böyle bir görev yüklemek istemiyorum bu yaştan sonra. Babamı da şöyle tembihlemiştim bir de. Aradığı zaman benimle sohbet ediyordu birazcık, böyle ilgimi çekecek bir şeyler söylemeye çalışıyordu. Birkaç dakika sohbet etmeden de kapatmıyordu. O yüzden gerçekten çok etkili bir yöntemdi ama dediğim gibi babama bunu yapmak istemiyorum. Yani bu yaşta babamı böyle bir şeyle rahatsız etmek istemiyorum. Bir çözüm bulacağız artık. Bu yıl bunu çözmem gerekiyor çünkü. Gelelim on dördüncü hedefime. Zaten iki tane hedefimiz kalmış.
Dijital depolama alanlarını düzenlemek. Dijital depolama alanlarından kastım ne? En basitinden telefonumun galerisi. altı bine yakın fotoğraf var. Belki daha fazla fotoğraf var. Videolarda dahil tabii ki de içinde. Ve bunlardan en az iki bin tanesinin çöpe gitmesi gerektiğine eminim. Yani saklamak istemediğim şeyler olduğuna eminim. Bu telefonda hem bir yer açmak istiyorum hem de hard disklerimi de düzenleyip telefondakileri hard disklerimden bir tanesine düzenli bir şekilde aktarmak istiyorum. Gelelim listemizin son hedefine. Bu arada apartmanda bir saattir alarm çalıyor. Bayağı bir ara verip susmasını bekledim ama çalışma varmış, susmayacağını söylediler. O yüzden şöyle hızlıca sizi de rahatsız etmeden son maddeden bahsedip kapanışa geçeceğim. Kusuruma bakmayın. Mesai saatleri belirlemek ve akşamlarımı boşaltmak. Bu yılla ilgili son belki de en büyük hedefim bu. Uzun bir süredir evden çalışan bir insan olarak artık çok disiplinli çalıştığımı söyleyemeyeceğim. Kendime mesai saatleri belirlemek istiyorum. Bu da birazcık tabii ki de güne erken başlamakla olacak bir şey diye düşünüyorum. Yani aslında sabah rutinimi oluşturmak hedefimi gerçekleştirirsem bu maddeyi de daha kolay gerçekleştirebileceğime inanıyorum. Belki bu yıl o yıldır. Bunca zamandır başaramadığım ama hep yapmak istediğim bir şeydi. Belki sizlerin de desteğiyle ve yardımlarıyla bu yıl bunu başarabilirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız ve bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu olurum. Videonun başında da dediğim gibi sizin iki bin yirmi beş hedeflerinizle ilgili mesajlarınızı Instagram üzerinden bekliyor olacağım. Pazartesi günkü videomuza kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ne gördün orada? Kuş yakala. Kuş yakala.